Merhaba arkadaşlar, ben Gülbahar Ataman. Gültepe Anadolu Lisesi'nde İngilizce öğretmeniyim. Bugün sizlerle Batman Milli Eğitim Müdürlüğü'nün başlatmış olduğu telafi eğitimi kapsamında 11. sınıf 10. üniteyi birlikte işleyeceğiz arkadaşlar. Evet, ünitemizin ismi Values and Norms, yani toplumumuzda bulunan değer yapıları ve normlar arkadaşlar. Dilerseniz 3 tane büyük düşünürünün, şairin sözleriyle başlayalım. Look at the quotes below and match them with the people. Then discuss what they mean. We love all created for the sake of Creator. Evet, yaratılanı seviyoruz, yaratandan ötürü sözü arkadaşlar Yunus Emre'ye ait bir sözdür. Let's be one, be big and alive. Hadi büyüyelim, bir olalım ve canlanalım. Bu söz de Hacı Bektaş Veli'ye aittir arkadaşlar. Şöyle bir yazalım. Bunu herkes biliyor. I saw many humans on whom there were no clothes. I saw many clothes in which there were no humans. Çok insan tanıdım, üstünde elbisesi yok. Çok elbise gördüm, içinde insan yok. Mevlana Rumi'nin çok meşhur sözüdür arkadaşlar bu. Buraya da C yazalım. And read the seven principles of Rumi and match them with the message they give. More than one option is possible. Evet, birden fazla seçenek de olabilir. Aşağıda Mevlana Celaleddin Rumi'nin bazı sözleri var. Anlamlarıyla eşleştireceğiz arkadaşlar. In generosity and helping others be like the river. Evet, cömertlik ve insanlara yardım nehir gibidir. Cömertlik ve insanlara yardım dediği için burada paylaşmaktan bahsediyor arkadaşlar. Share what you have. Neye sahipsen paylaş diyor. Bire yazıyoruz. In compassion and grace be like sun. Sevgi ve merhamet güneş gibidir. Sevgiden bahsediyor arkadaşlar. Güneş de herkese lazım. Love is must for everyone. O zaman sevgi de herkese gereklidir, lazımdır. Buraya 2 yazıyoruz. Concealing other faults be like the night. Diğerlerinin hatalarını saklamak gece gibidir arkadaşlar. O zaman sabırlı olacağız, anlayışlı olacağız. 2'de var. Be patient, sabırlı olmak, understanding, anlayışlı olmak arkadaşlar. Buraya da 3 yazalım. In anger and hatred be like the dead. Evet, öfke ve nefret gece ölüm gibidir. O zaman nefretten bahsettiği şey sakin olmamız, dengemizi korumamız olabilir. Evet, buraya da 4 yazalım. In modesty and humility be like the soil. Alçak gönüllülük toprak gibidir. Alçak gönüllü olmak demek egolarımızdan arınmak demek. Let go of your ego cevabımız olacak arkadaşlar. Buraya da 5 yazalım.
Intolerance be like the ocean. Tolere etmek okyanus gibidir. Yani başkalarını bağışlamak, forgive de bağışlamak demek. O yüzden cevabımız buraya 6 yazabiliriz. Honesty is the best policy. En iyi politika dürüstlüktür diyor. O zaman buraya arkadaşlar kaç yazıyoruz? 7. Yani ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün. Either appear as you are or be as you appear. Mevlana'nın en güzel sözlerinden birisidir. Evet arkadaşlar, aşağıda bazı soru kalıpları var. Asking for opinions, birine fikrini sorduğumuzda bu yapıları kullanabiliyoruz. Örneğin, what do you think of? Ne düşünüyorsun? Do you have an idea? Hiçbir fikrin var mı? What is your opinion about? Bu konu hakkında fikrin nedir? How about ya da what about you? Ne düşünüyorsun gibi. Expressing opinions, fikirlerimizi beyan ederken I think, bence, I believe, ben inanıyorum ki, in my opinion, benim fikrime göre, I personally feel that, kişisel olarak böyle hissediyorum, that probably means, belki de olabilir. Bir de arkadaşlar bazı durumlarda kabul ederiz, agreeing, bazı durumlarda disagreeing, yani reddederiz. Maybe you are right but, belki haklısın ama, I feel the same way, ben de aynı şekilde düşünüyorum. I think so too, bence de öyle. I don't agree, katılmıyorum. Because, çünkü. I'm afraid I disagree, korkarım ki katılmıyorum. I am not sure about that, bu konu hakkında emin değilim. I am sorry but I think, üzgünüm fakat bence böyle. What do you think about the first principle? İlk prensip kanun hakkında ne düşünüyorsun? In my opinion, being generous like a river means we should help others unconditionally. Benim fikrime göre bir ırmak kadar cömert olmak demek, diğerlerine düşünmeden yardım etmek demek. I feel the same way. I also believe helping others can make us happy. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Bence insanlara yardım etmek bizi de mutlu eder. Evet arkadaşlar, burada bazı kalıplar var. Mesela not only but also, sadece öyle değil böyle de anlamına geliyor. Both and, hem hem de. Neither nor, neither nor, ne ne de anlamına geliyor. Either or da ya ya da anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi burada personal values ile ilgili bazı kelimelerimiz var. Honesty, dürüstlük demek. Responsibility, sorumluluk demek. Respect, saygı demek. Tolerance, toleranslı olmak, affedici olmak. Justice, adalet. Trust, güvenmek. And love, sevmek.
Read the statement about cultural norms of different countries and guess if they are true. In Egypt, you shouldn't add salt to your meal when you are invited to dinner. Mısır'da yemeğe davet edildiğinizde yemeğe tuz atmamanız gerekiyor diyor arkadaşlar. Bu benim bildiğim kadarıyla doğru. So true. Norwegian people use a knife and fork even when eating sandwich. Norveçliler sandviç bile yerken bıçak çatal kullanırlar. Böyle bir bilgi yok arkadaşlar. It's false. In England, your host never lets you pay for your meal. İngiltere'de ev sahibin asla senin yemeğinin parasını vermez. Böyle bir bilgi duymadım. Bence yanlış. False. Playing with chopsticks considered rude in Japan. So be careful with them. Evet, doğru arkadaşlar. Japonya'da chopsticklerle oynamak, bu yedikleri sopalar var ya, çubuk. Onlarla oynamak çok kabaca bulunuyormuş. Orada dikkatli olmamız gerektiğini söylüyor. True. In Mexico, being overweight gives the message that you are healthy. Meksika'da kilolu olmak sağlıklı olduğun mesajını veriyor. Böyle bir bilgi yok arkadaşlar. Yanlış. False. Be gentle and avoid strong handshake in Philippines. Filipinler'de centilmen olun ve çok sert bir şekilde el sıkışmaktan kaçının diyor. It's true. Evet, tekrar kelimelerimizi bir göz gezdirelim. Arkadaşlar, bu ünitede trust kelimesi çok önemli. Güvenmek önemli bir değerdir. Responsibility, sorumluluk önemli bir kelimemizdir. Empati, empati kurmak, başkalarının yerine kendimizi koymak önemlidir. Acceptance, kabulleniş. Honesty, dürüstlük. Hospitality, misafirperverlik. Respect, saygı göstermek. Evet, ünitemizin önemli kelimelerinden bazılarıydı arkadaşlar. Read the following statement, guess and write true or false. Evet arkadaşlar, burada aşağıdaki durumlara bakıp doğru mu yanlış mı olduğunu söyleyeceğiz. In the USA, you shouldn't give a tip to the waiter who serves you. Amerika'da size servis yapan garsona bahşiş vermemelisiniz. Bu doğru değil arkadaşlar. Böyle bir bilgi yok. In Japan, you should always laugh with your mouth open and show your teeth. Japonya'da ağzı açık gülmelisiniz ve dişlerinizi göstermelisiniz diyor. Böyle de bir bilgi yok. False. In Haiti, you shouldn't whistle. Whistle, ıslık çalmak demek. In public. Evet, halka açık yerlerde ıslık çalmak ayıp karşılanıyor orada. Çalmamalısınız. Doğru.
In Argentina, if you attend a dinner invitation on time, you make your host quite happy. Evet, Arjantin'de zamanında bir ev sahibinin davetine katılırsanız onu çok mutlu edersiniz diyor. Doğru arkadaşlar. In China, you shouldn't open a gift in front of the person who gives it to you. Çin'de herkesin içinde size hediye veren kişinin önünde hediyesini açmamalısınız diyor. Bu da doğru arkadaşlar. Evet, 11. sınıf 10. üniteyi birlikte işledik arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Hepinize eğitim, öğretim hayatınızda başarılar diliyorum.